Yakın Tarihin Gerçekleri, Osmanlı'nın Çöküşünden, Küllerinden Doğan Cumhuriyet'e. Profesör Doktor İlber Ortaylı, Timaş Yayınları. Türkiye'nin önde gelen tarihçilerinden İlber Ortaylı, okurlarıyla yakın tarihin tartışmalı konularını ele alıyor. Balkanlarda isyanlar, İttihat ve Terakki Partisi, Son Padişah Vahdettin ve Osmanlı'nın son günleri, Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'in ilk dev atılımları, anayasalar, seçimler, tek parti devri ve İkinci Dünya yılları. Orta Doğu'nun tarihi, krallıkların yükselişi ve çöküşü, baskıcı liderler ve oğulları, kanayan yara Filistin'in geçmişi ve geleceğine dair yorumlar. İstanbul'un tarihi ve kimliği, sahipsiz İstanbul, kültürel mirasların geleceği. Yakın tarihin gerçekleri, 19. ve 20. yüzyıla dair tartışılan, gündemden düşmeyen konulara dair İlber Ortaylı'nın görüşlerini merak edenler için mutlaka okunması gereken bir kitap.